Merhaba arkadaşlar, İbrahim Yakup videolarına hoş geldiniz. İbrahim Yakup videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz ama bugün Survivor All Star'da gönüllülerin takımını göstereceğim size. Pardon, yanlış yere girdim YouTube'da. Pardon arkadaşlar, bugün yükleme hatası, internet çekmiyordu. Evet, gönüllünün takımlarını izleyelim.
Kim bu ya? Kim bu, artist mi? Yerli mi yabancı mı? Yabancı. Yabancı artist.
Ve başlıyor.
on yılın şampiyonu olmaya gidiyorum.
Bu maceradan hiç korkmadım. Hiç korkmayacağım.
I'm back.
Arkadaşlar ben de tanımıyorum ama eski zamandanmış.
And I'm stronger. I'm a survivor.
Hakan'ı da tanımıyordum.
Şimdi daha güçlüyüm ve çok daha mutluyum.
Eskiden katılmış.
En iyilerle yarışmak zevkli olacak.
Vah Hasan. Bosso. Bu bildiğimiz Taner değildi zaten ilk arkadaşlar. Kel kafalı Taner değil.
Ya çıkın karşıma ortalığı inletin ya da çekilin kenara Turbo Turabi'yi seyredin.
Şimdi arkadaşlar.
Survivor All Star yirmi iki Şubat Pazar akşamı T V sekizde.
Pardon arkadaşlar, Survivor. Şimdi ünlü linkini açıyorum. Evet, birinci tanıtımını izleyelim. Evet arkadaşlar. Bu da
Yarın kalmıştı. Bitirmek lazım.
bitirmek lazım. Anlıyorum.
Tecrübe beni daha güçlü yapacak.
Survivor All Star'da hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Savaşa kaldığım yerden devam ediyorum. Herkes benden korksun.
Şampiyon bir kadından daha tehlikeli ne olabilir?
Merve kazandı.
Ne demiştik? Şampiyonlar unutulur, kahramanlar unutulmaz.
Burası Survivor. Burada şaka yok. Her şey gerçek.
Evet arkadaşlar, videomuzu burada, burada sonlandırıyoruz.
Survivor.
Umarım keyif almışsınızdır. Umarım görüşürüz. Goodbye.